Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile tekrar karşınızdayız. Gidiyoruz ama kuşlarımızı açacağız. Havada kaçak bulduk. Kaçak geziyor. Onu yakalasak bir tane yavru. Osman kuş gelmiş diyor. Aha burada bizim dama inmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yavru. Osman yavaş yavaş git kuşları aç bakalım kuşların arasına girecek mi? Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kaçak ararken önümüze düştü. Çok güzel bir yavru görüyorsunuz, tedirginlidir. O kümesimiz kapalı, Osman açsın. Çok güzel bir yavru kuştur. Bu tarz videolar gel gelmesi için arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kaçağımız gördüğünüz gibi orada yavrudur. Sanki fazla korkmuyor. Osman da kuşları çıkaracak şimdi. Osman acele etme. Kuşları çıkar bak, sanki gidecek gibi ha. Kuşlar gitmez. O kuş gitmesi çok güzeldir. Büyük ihtimal annesi babası orada mı diye bakıyor sanki. Kuşları çıkardı Osman. Çok güzel bir kaçak. Sanki susamış. Suluğu gördüğü gibi kümese gibi girecek. Osman onu ele yakalar mısın? Bakalım yakalayabilecek mi? Osman eliyle yakalasın kümese koymadan. Hadi Osman. Yakalarsın. Kuş biraz korkaktır da yeni yavrudur. Kümese koymadan yakalasın. Bence gitmez. Çünkü annesi babası filan arıyordur şu an. <laughs> Osman yakalayamadı. Hadi Osman yakalarsın. İşte, işte benim oğlum yakaladı. Bir bak, bilezik sanki var ayağında.
Kimse yazmıyor.
Arkadaşlar ayağında bilezik var, numara da yazıyor. Size böyle bir gösterelim. İsim ile numarayı okumuyoruz. Herhangi kiminse veririz. Numaraya isime bakacağız. Eğer ki yorumlarda aynı isim ile yorum varsa kuşu sahibine veriyoruz. Yakaladığımız kuşlar eğer ki sahibi çıkarsa sahibine veriyoruz. Çıkmazsa hediye diyoruz. Orada da çiftimiz yavru yapacaklar.
Combo işi.
Ötüyorlar. Yepyeni yavrularla yepyeni yumurtalar gelecek. Yepyeni kuşlar, yepyeni çekilişle karşınızdayız. Bugün de böyle güzel bir kaçak yakaladık. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz videolar gelmesi için bildirimleri açın. Abone olmayı da unutmayın.
Ay yavrudur. Tamam.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.